Bak bu silahla kazanmadım. Silahın üçünü harcamışım. Ama bu bıçakla sekiz kişi öldürdüm skorum. Aha, hayvanlar yemek. Bir hayvan grubu da. Bir de şu tarafa almışlar bakın. Üçü de yakın da. Neden bu uzak? Sevmiyor mu? Sevmiyor mu arkadaşlar? Aa, burada yemek vardı. Şurada yemek vardı bakın. Ha evet. Bak nerede? Şuraya yemek mi koydu? Bu hep benim. Kartopu kartopu hayır. Ne arkadaşlar? Patlatacağım. Bu da varmış. Bak bunu yaptım mı? Kayıyor kayıyor. Şimdi şeye bakacağım. Ne, o neydi ya? O neydi? He bu. Bak. Bakalım bak. Arkadaş. He, bu şişman alan. Tamam. İşte demir demir. Size bu gözüküyor mu? Şu an bir dakika otuz saniye. O gözüküyor mu sizde? Ben bilmiyorum. Ben demem ki. Ama tek yorumlara bakıyorum. O kadar. Aa bak gördün mü? Direkt patladı. Adam korkar öyle patlar. Adam korkar öyle patlar. Patlar bile çok iyi olur yani. Ama ya acaba nasıl olacak? Yok bıçaksız daha bıçakla daha iyi olmuyor. Ama sekiz kişi öldürebildik ancak. Yani gelse bir şey olmaz. elli kişi olursa bir şey olmaz. yetmiş kişi pony alırken adamlar gelirse silahla halletmem lazım. Ne yapmalıyım? Silah. Maalesef. Ama bu da sayın ha. Bunu da bıçak olarak sayın. Ben nasıl pony'yi kurtaracağım? Nasıl yardım olacağım? Onu bile bilmiyorum. O yüzden silah aldım. Pony'nin üç dakikası geldi. Bakın bu Pony'nin. Pony'nin üçüncü. Yani üçüncüden sonra ne geliyor? Bakın say olan Pony'nin demek. Gel gel. Gel gel. Gel. <laughs> Bayağı. Tamam bu yeter. Bu yeter arkadaşlar.
Pony'nin gelmek üzere nereye? O ne ya? Abartma. Demek ki adam alacak oraya verecek. Gördünüz mü ya? Daha ön sayfa koydu. Ben yoldan geçmeliyim. Yaklaşamam biliyorum. Yaklaş. Bak oradan köprü olması lazım. Buna gitmeyin diye sanmayın. Orada köprü olması lazım. Köprü bile yok o yüzden. Pony'yi kurtaramıyor. Pony'yi alamayacağız. Kafamı karıştırıyor hep yerde. Pony, Pony'yi alabiliriz ama bu arabayla nasıl yapacağız? Araba git git bitmez. Ya, yani bilmese bekleyeceğiz, gideceğiz. Otomatik de olsa bunda. Yanlışlıkla attım. Zaten kar topu için kırk saniye bekliyor. Ay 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 çıkamayacak. Çıkamayacak. Çıkar çıkar. Hadi çıkar. Asalım çıkar. Çıkar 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 çıkar. İniyor iniyor iniyor. Bak. Bu nasıl iniyorsa öyle iniyor. Nasıl iniyor? Aynen sıkıştı sıkıştı sıkıştı. İşte interneti görüyorsunuz. Bak yemi çekmiyor şimdi. Bak şimdi iki... Abartma ya. Alt üstü az kalmış. Bunu alacağız. Evet. Yapıyor. Vay. Bakalım. Ne hadi. Hep oraya veriyorsun zaten ya. Pony. Şey korkun. Ama bıdı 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 bıdı. Nasıl konuşacak? Bomba ne alakası? Böyle yapınca oluyor mu? Arkadaşlar sanki tutuyor. Oğlum oraya kadar mı uçuyorsun yani? Böyle oraya kadar uçuyormuş. Oraya da oraya gelecek. Sizden hemen. Da. Al mola verdim. Mola sayılmaz ama. Azıcık dinlenek. Pony orada. Pony. Nerede? He, şimdi. Pony iki tane şey var.
Çok kolay çıkartabilirmişiz.
Heyo, I'm Pounding. Let's get that sardine, I mean, victory. <laughs>
Bak buna bakın.
You can chat with me by voice chat.
Tam sabah konuşalım.
I like making friends.
Çarpmaz. Hiç çarpmaz sanki. Böyle çarpmaz. Çarp. Böyle çarpmaz. Çarpar. Araba otomatik gitmesini istiyorsanız böyle yapacaksınız. Ayıya basacak mı? Ama bakmadı. Ne olacak? İşte otomatik olarak ilerliyor bu. Bu araba oluştu var ya. Buna bastığım halde bu bastığım halde oluşturmayı hızlandırıyor. Ama saniyesi de çoğalıyor bayağı. Ya bıçakla öldüreceğim. Geri geri. Gibi. Dur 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 dur. Dur.
Watch out for enemies!
Bunu saldır. Saldır saldır. Bunu saldır. Bunu hiç sırayalım. Yok ya. Neyse olsun. Düdüğümüze de ihtiyacımız vardı. Ama en çok bundan aldık ya. Tuzlu balık. Tuzlu balık. Tuzlu balık sevi. Bak gizlice gel. Bak gel gel. Bak şimdi bak böyle uçabiliyor mu? Bak şimdi bu arabayı görüyorsun değil mi?
You aren't looking so good. Take this and patch yourself up.
Marked a vehicle.
Bak benim penguen galiba motosikleti. Abi bu penguen arabası var ya. Penguen motosikletmiş. Pony koş. Pony. Pony koş.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Pony. Pony. Kaldırıyor Pony.
Thanks.
Oh! Pony kaldırdı. Pony kaldırdı. Abi muhteşem Pony kaldırdı. Abi. Vallahi Pony kaldırdı.
Neredesin Pony?
Enemies nearby. Be on your guard.
YouTube'un yanındayım zaten. Akıllı Pony. Azıcık YouTube'dan vereceksin gel.
I got supplies.
Ya bunu da yapalım.
Marked an enemy's death crate.
Ha bunu yapıyor. Al bakayım şu şu şu. Sırt çantası.
Marked an enemy's death crate.
Aldı. Şunu da al.
Marked an enemy's death crate.
Bak benim YouTube'um uzun belli. Ben mesajı yaz. Ne almış ne almış. Bakalım ne? Pony. Abi Pony ne yaptı söyleyeyim mi? Abi Pony ne yaptı söyleyeyim mi?
Ne ne? Ne yaptı osurdu mu?
Beni beni kaldırdı. Hiç kaldırmıyordu değil mi? Adam değil mi Pony?
Al sus ya.
Oğlum canım ya.
Let's go.
Careful, there's a car nearby.
Pony yut yaptığı yerlere bakmalısın ya. Abi Pony yut yaptığı yerlere bakmalısın bak. Şimdi neye yut yapıyor?
Oyuncu gitsin.
Ana bom. Bom yaptı ya. Bom yaptı ya. Gel bakayım. Gel. Hadi gel.
Too many enemies! Watch your back!
Öldü. Pony öldü. Öldü öldü öldü. Pony biraz sıkıyorum Pony nerede? Pony. Rus cihazına bağlandı. Şu anda Rus cihazında onun su tuzu falan almasın. Almış. Almamış. Yerinde duruyor. Geldik. Evet tamamladık. Bak burada.
Tuzlu balık roketini aldım. Kış.
Here, some med for you guys to heal up.
I need consumables.
Love you.
Look, the medicine I found. Enemies nearby. Be on your guard. Let's kick their butts.
Uzaklara. Bana kaldıramıyorsun. Kaldırma halde sen.
Recall tower marked.
Kaldır şimdi. Kulesi.
Help!
Şahit. D'de öldü bitti. Ömrüm bitti. Ama geçemeyecek, geçemeyeceğiz.
Ah, oh, that's that's better.
Oğlum ne yaptı öyle ya? Kaldırdın beni.
Bu ödev ne zaman yapılacak?
Beyazdan. Olur mu? Oyunun bitince oyunun. Bunu alırız. Şahit fişeği de alabiliyor mu acaba?
Marked an airdrop.
So, when are airdrops bringing my favorite canned sardines?
Ana nasıl aldı onu? Tuz balık roketi.
Düşündüm mü? Git uzağa. Şimdi onu. Pony! Pony koş Pony. Arkadaşlar. Öldü. Pony koşana kadar.
This reminds me of the days when I worked at the aquarium.
Bir şey olmaz mı?
Really miss that time.
O da açıyor. Şimdi onlar var ya, öldüreceğiz, intikam alacağız. Nasıl? Şimdi P U B G Mobile. Aynı P U B G Mobile gibi.
Nian.
Bu ne?
What's the end?
Ne oğlum? Ha. Bu ya. Bu ya. Bunu da seçiyor. Hayır, M K'ya bunu alacağız. M K sen. Tek tek atabilir miyiz? Bak şurada. Ama.
Someone has been here.
I heard coins sometimes get stuck onto the vending machine.
En ya.
You want to peek under?
Tutanın sat. Penguen.
The rest of you, come out and surrender.
Hadi bir karar seç. Böyle gidiyorum, böyle gidiyorum.
Yo, we got company.
Arabam geliyor. O ne o ne? Gel yanıma. Bonnie. Dışarıda mıyız? Hayır, Bonnie.
<laughs> Prey spotted.
İyi mi? Şimdi şunun kasına geçeceğiz. O ne ses?
إيه والله بطل هو بين بطل.
Yusuf fındık kıracak, ben kız.
Enemies nearby. Be on your guard.
Fındık kırsın öldürdü.
Iskalıyor ya.
Ben yatıyorum Hasan. Hadi öpeyim seni.
Çektim.
Sen de öpeyim hadi.
Baba son mermim.
Ah.
Son mermim bu da. Gel bakayım. Bonnie nereye gittiğin öyle. Bu seviye kask. Aa, ben de aynısı var. Neden aldım? Ben buldum. Alan dışında. Alan dışında. Ben dedim.
Çay içmiyor muymuş babanız? Uyuyor.
O ne ya?
Çay yaptım.
Ya Bonnie nasıl bir adamsın?